Selamlar dostlar, ben Nevzat. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu videoda düzenlediğimiz turnuvalarda akıllarımıza kazınan ve akıllarımızdan çıkmayan anlardan oluşan bir derleme hazırladım. Hazırsanız başlayalım. 10 numara. Rusya ile olan ilk maçımızda son oyuncuyu motorla ezerek öldürdüğümüz o an.
Evo bir kişiyi düşürmeyi başarıyor. Tek bir Rus oyuncu ayakta kaldı. Şimdi tam sırası basmanın dostlar. Tam sırası çocuklar. Evet, bizimkiler 20-25 kişi geliyorlar. 20-25 kişi daldılar içeriye. Araçla ezerek bitiriyor. Araçla ezerek son Rus oyuncuyu da düşürmeyi başarıyor bizimkiler.
9 numara. Balkanlarla yaptığımız ilk maçta Balkan oyuncularının bulunduğu tepeyi bastıktan sonra gaza gelip birbirimizin üstüne araç fırlatmamız.
Şu anda tepede azınlık durumuna düştüler. Çok az oyuncuları kaldı. Balkan oyuncularının, Balkan takımının sadece 5 oyuncuları kaldı. Bizimse 20'den fazla oyuncumuz tepeyi sarıyorlar. Etraflarını sarıyorlar şu anda. Kıskacı alacaklar. Hilal yapıyorlar bizimkiler. Dini bayağı bir darladı Lotus. Lotus Tryhard'ı da bayağı darladı. Tryhard Seko tek başına kaldı daha da adeta. Yok, bir arkadaşı daha var. Şu anda Tryhard Selko, onu da düşürmeyi başardık. Tepeyi Balkanlardan temizledik. Tepenin hakimi olduk ve son 3 oyuncuları kaldı Balkanların. Bize dikkat edin, ezilirsiniz bakın. Allah! Raiden <laughs> kaza oldu. Olsun olsun olsun, kaza oldu. Hop, bir buggy daha geldi. Hop, ne oluyor çocuklar? Birbirlerinin üstüne araba fırlatmaya başladılar bizimkiler sevinçten. Şu anda sağa solu etraftaki bütün araçları patlatıyorlar.
8 numara. Arap Emirlikleri ve Tunus ile yaptığımız maçta Arap oyuncuların Pochinki'ye hapsedildiği anlar.
Bu arada şehre giriyoruz. Çok cüretkar hareketler bizimkilerden. İki oyuncumuz düştü bu arada. Çok dikkatli olmanız lazım. Pochinki çok riskli şu anda çocuklar. Pochinki şu anda çok riskli. Bu arada bastık teker teker evlerini. Pochinki'yi basıyoruz şu anda. İki Arap oyuncu yerde. Bir Arap oyuncu arka odada. Onu da düşürüyoruz. Bravo çocuklar. Panter'in sesi evi bastı şu anda arkadaşlarıyla, Vipex'lerle birlikte. Araplar şu anda bu evin etrafına toparlanmaya çalışıyorlar. Evi bombalamaya çalışıyorlar ama kim var kim yok herkesi düşürüyoruz içeride. Araplar şu anda direniyor. Türkler bastırıyor. Dağın dört bir yanından Türkler şu anda kontrollü bir şekilde Arapları kıskaca aldılar ve Pochinki içerisinde sıkıştırdılar dostlar. Pochinki içerisinde Araplar birer birer düşüyorlar an itibariyle. Bravo çocuklar. Bravo, basın. Bu şekilde devam. Bu arada Pochinki'nin diğer tarafından Paradokslar sıkıştırmaya devam ediyorlar. Pochinki'nin iki tarafından da Arapları araya sıkıştırdık şu anda. Mükemmel bir atmosfer var şu anda Pochinki içerisinde. Bir oyuncumuz düşmüş ama kaldıracağız. Da burada öldü. Yoki de burada öldü. Lemmy burada kaldı. Bizimkiler etrafını sarıyorlar. Bizimkiler Pochinki'yi sarıyorlar şu anda. Mifi hepsini sarıyoruz şu anda. Hüsam Hamdi çok sıkıştı tepeye. Çatıda tek başına kaldı. Bombalayacağız sanırım Hüsam'ın bulunduğu binayı.
Elias'tan bir bomba geliyor. Hüsem'in tam bulunduğu bölgeye doğru. Hüsem düştü şu anda bombaya. Hüsem'i düşürdük ve Hüsem de havaya uçtu. Şu anda herkes havaya sıkıyor. Şu anda toplanıyorlar, kutluyorlar galibiyetimizi. Pochinki zaferini kutluyorlar şu anda bizimkiler, evet.
7 numara. Arap oyuncuların hilekarlık yapmasının ardından hileleri ortaya çıkınca çaresiz bir şekilde ölmeyi bekledikleri an.
Kıyafetlerini çıkarıp aramıza sızdılar ama sıkmıyorlar bizden herhangi birine. Bomba çekip düşürmeye çalışabilirler tahminimce. Bomba çekerek düşürmeye çalışabilirler. Van Dijs bir Arap oyuncuyu ezdi orada bu arada. Aracıyla düşürdüğü için fark ettiler oyuncunun. Foyası ortaya çıktı Arap oyuncunun. Etrafına toplanıyoruz şu an buradaki Arap oyuncunun. Kaldırıyor şu anda takım arkadaşı. İkisini birden vurduk. <laughs> Şu anda ortalık fena karıştı. Tamam, biz bizeyiz çocuklar, sakin olun.
6. Oyunun adeta taraf tuttuğu bu maçta Yunanistan tarafı bütün avantajı ellerinde tutmalarına rağmen maçı kaybetmişlerdi.
Van Dijs görmeye çalışıyor ağacın arkasında.
Arkalarına sızıyorlar Van Dijs ve ekibi. Evet, ağaçtan dolayı göremiyoruz ama aşağı gidebiliriz o tarafa.
Demiştin abi şimdi. Solda adamlar var. Solda birikmiş biraz. En sol alttalar.
Saldırın askerler! Saldırın! Hücum! Vurun lan, 10 kişi kaldı, 10 kişi kaldı. Acıma, acıma!
Beyler en soldalar. Yardım.
Acımayın oğlum, acımayın lan, saldırın! Allah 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 Allah, hücum! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Son 10 kişi kaldı oğlum, hadi lan! Saldırın!
Van Dijs bastı, oradan killleri topluyor birer birer.
Bir Olman'ı da fark edecek.
Kaptanlarımızdan Van Dijs gösteriyor bileğinin hakkını. Veriyor bileğinin hakkını Van Dijs bu tarafta.
Taşa.
Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Allah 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 Allah! Saldırın oğlum! Son 5, son 4, son 3! İşte bu! İşte bu! Ver oğlum bitti, helal!
Çatıda son adam. Çatıda çatıda.
Helal oğlum size!
Çatıyor.
Helal oğlum size be!
5. Balkan oyuncular bile bile gelmeleri yasaklı olan bölgeye geldikleri halde oyuncularımızı vurmuşlardı. Ama bedelini çok ağır ödediler.
Dokserler Pochinki'ye gelmişler. Pochinki'de biz olacaktık aslına bakarsanız. Burada bizim ekip nereden baksanız iki takımla geldiler Pochinki'ye. Anlaşmanın dışında bir olay gerçekleşti. Sanıyorum bir karışıklık oldu. Pochinki bize ait olacaktı. Şu anda Pochinki'de 6 tane Balkan oyuncusu var. Kafaya geldiler şu anda araçla. 4 kişi. 4 kişi kafaya geldiler. Buradaki oyuncularımızı düşürürlerse her şey çok kötü olabilir. Cerebrum cam basıyor bir yandan. Bu arada bir Balkan oyuncusu daha geldi. Bir arabası daha geldi. İkinci kafa geldi. Balkanlar burada. Balkanlar burada etrafımızı sardılar. Burada etrafımızı sarmaya çalışıyorlar. Şu anda 3-4 oyuncumuz çok zor durumda kaldı. Swindler hemen bir şeyler yapmanız lazım. Buraya adam göndermeniz lazım çocuklar. Cerebrum direniyor ev içerisinde. Kimseyi sokmamaya çalışıyor. Cerebrum düştü. Samatlı direniyor. Samatlı direniyor. Samatlı bir oyuncuyu düşürdü eve çıkan. Birisi daha çıkıyor. Samatlı, onu da düşürmen gerekiyor.
Samatlı burayı terk etmedi. Burayı bırakmadı Samatlı ve Balkan oyuncularının hepsini düşürdük buraya rushlayan. Ama birisi arkadaşını kaldırmaya devam ediyor oradaki cover atışı sayesinde. Hayır, bir Balkan rush'ı daha geldi. Havaya uçtular şu anda. Bu arada Raiden düştü. Burak Karatepe drive-by yaparak bitirdi Raiden'ı. Son oyuncularını drive-by yaparak bitiriyor Burak Karatepe. Bu arada ikinci maçta bizimkilerin oluyor. Türkiye 2, Balkan ülkeleri 0 dostlar.
4. Türkiye-Azerbaycan maçında alan sürekli iki takımla da dalga geçmiş ve takımları sürekli karşı kıyıya rotasyon atmaya zorlamıştı.
Köprüden geçmeyi başarırsa Azerbaycan bu olumsuz olayı, bu şanssızlığı gidermiş olacaklar. Alan karşı işaretledi çünkü Azerbaycan takımı bütün kuvvetleriyle şu anda alanın diğer tarafına, adanın diğer tarafına doğru gidiyor. Oysa ki çok güzel bir avantaj elde etmişlerdi ama bütün kuvvetlerini şu anda geri çekiyorlar adanın kuzey bölümüne doğru Azerbaycan takımı. Kameralarımızı Türkiye takımının bulunduğu konvoya doğru ilerletelim. Yine Ruslarla Türklerin maçındaki o bölge çok önem kazanacak dostlar. Alan çünkü kuzeyi işaretledi, denizden çıkaracak. Çok ilginç bir oyun olacak. Çok garip bir oyun olacak. Evet, şimdi de karşıya verdi. İki takım da bir kez daha karşıya geçmek zorunda kalacak. İnanılmaz değişik bir oyun izliyoruz şu anda. Azerbaycan takımı hızlıca toparlanıp gidecekler. Türkiye takımı burada oyuncu bulundurduğu için tekrar karşıya ilerliyorlar. Bu nasıl bir oyun böyle?
3. Yunanistan maçında yine inmemeleri gereken yere inen Yunanistan oyuncuları bir mangamızı yok ettiler. Ve ekibimiz de onlara çok güzel bir tuzak hazırladı. Tuzağa düşen Yunanistan takımının son oyuncusunu da tavayla kovaladık.
Sneaker TV bu arada Yunanlar Rozok'a geldiler. Rozhok tarafında Sneaker TV'ler zor durumda kalabilirler bu tarafta oyuncularımız. Sneaker TV maalesef ki yerde. Bir oyuncularını düşürsek de 2-3 kişi basıyorlar. Wizard ikisini birden düşürdü yere. Neler yapıyorsun? Hepsini vuracak Wizard, teker teker vuruyor. Ama o da düştü. Aga be. Bu kadar hızlı nasıl bitiyor? Nasıl bitebiliyor bu oyun bu kadar hızlı? Ben onu anlamadım. 10 dakika sürmedi oyun. Ne yaptık öyle ya? Aa dur dur. Adam şey yapıyor, sıkmıyor da. Aa, sıkıyormuş. Acaba yumruk fight'ına mı gelecekti Yunanistanlı oyuncu? Bir kişi kalmış. Bir kişi kaldı, artık tavaya gideceğiz galiba. Tava zamanı galiba. Tavalamaya gidiyor bizimkiler, smoke'un içinde kaldı. Bizimkiler tavaya gidiyorlar. Tava fırlatıyorlar adamın üstüne. Abi süpersiniz. <laughs> Araya alıyoruz adamı. Tava atıyorlar sağdan soldan. O da kaçıyor. <laughs> O da kaçıyor, bizimkiler kovalıyor. <laughs> Tava atıyoruz. Evet, kovaladıkça kaçan ateş böceği, muzlu soda peşinde. Hepsi peşinde bizimkilerin adamın.
2. Araplarla yaptığımız maçın finalinde Arap oyuncular hile kullandığımızı iddia ettiler. Mini, SKS ve SLR gibi silahlarda makro yaptığımız gibi çirkin bir ifadede bulundular. Bizim takımımızda bu iftiraya karşılık Arap takımlarına karşı sadece Mini, SLR, SKS gibi DMR silahlarıyla oynadılar.
Tamam, oynamasın.
Atar gider yaptı orada.
Olanlarla oynayalım. Çünkü biz de şöyle bir şey yapacağız. Sadece mini VS'ler oynayacağız.
Evet. Evet. Enes'le konuştuk az önce.
Bize yapılan bu, aynen Enes abi de dedi. Bize yapılan bu çirkin şeyi, iftirayı da biz mini VS'lerle böyle kudurtacağız.
Evet, ithamı, iftirayı. Adamlara
Hiçbir şekilde yanımızda zaten hile, makro vesaire barındırmıyoruz.
evet bizde olmaz abi.
Barındırmak da istemiyoruz. Biz adamlara da zaten çağırırken dedik.
Ben zaten sizleri bu dürüstlüğünüzden dolayı değerli gördüm. Ben sizleri bu dürüstlüğünüzden dolayı seviyorum zaten. Hani bana değil, kendi milletinize zaten yapmazsınız bunu. Hile hurda karıştırmayız biz.
Aynen.
Biz neyse koyuzdur yani.
Onlar
Vipex düştü. Clay bir kişiyi daha düşürdü. Clay bravo. Bravo Clay, devam et.
Bravo Clay, helal olsun Clay.
Bir kişi smoke'ların içerisinde saklanıyor. Clay aralarına sızdı. Girdi araya adeta Clay.
Clay fena iyi.
Bir kişiyi daha düşürdü Clay.
Clay
Clay tek başına girdi aralarına Arapların. Birini daha düşürüyor Clay. Clay neler yapıyorsun? Bir tane daha vurdu Clay. Bravo Clay. Clay burayı mahvetti. Ve birer birer düşüyorlar. Şimdi motorlarımız giriyor. Motorlarımız korna basarak evin içine dalıyor motorla. Nightmare neler yapıyorsun orada? Nightmare düştü. Evin içerisine falan dalıyoruz artık motorlarla.
1. Sosyal medyada en az bir kez gördüğünüzü düşündüğüm bu anda takımımız Ruslara öyle bir tuzak kuruyor ki Rusya takımı neye uğradığını anlamadan yok oluyorlar.
Ruslar şu anda büyük bir kuvvet halinde 3 tane oyuncumuzun bulunduğu bölgeye doğru harekete geçiyorlar. Şu anda bu oyuncularımız çok zor durumda kalabilirler. Çok büyük bir Rus grubu şu anda Türklere doğru ilerliyorlar. Bizim çocuklar şu anda darlıyorlar yoldan geçen araçları. Çok büyük bir Rus konvoyu var şu anda. Bizimkilerin bulunduğu bölgeye kafa atarlarsa bizimkiler çok zor durumda kalabilirler. Şu anda Ruslar durdular. Ruslar durdular. Bizimkiler de deniyorlar şu anda Ruslara. Çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Çocuklar oradan çıkmanız gerekebilir. Bu arada aracı havaya uçurdular. İki Rus oyuncu aracın patlamasıyla havaya uçtu. Ruslar şu an çok kalabalık geldiler. Çok kalabalık geldiler. Çok felaket bir rush var burada şu anda. Çok felaket rushladılar. Voxin tek başına kaldı bölgede. Çalışkanını düşürmeyi başarıyorlar. Şu anda bizim Türkler yukarıdan desteğe çıkardılar. Yukarıdan desteğe çıktılar. Dağdan bütün Rusları darlıyorlar. Ruslar çok kötü kayaya tosladılar şu anda. Rusları felaket bir şekilde araya kıstırdı Türkler. Dağdan hilal taktiği yapıyorlar adeta. Dağın etrafından çok kötü bir şekilde Rus oyuncuları çok zor durumda bıraktılar. Çok kötü pozisyonda bıraktılar. Ruslar birer birer düşüyorlar dostlar. Ruslar birer birer düşüyorlar.
Bu tarz top 10 videoları gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca bu maçların her biri kanalımda mevcut.
Ve bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için de beğeni bırakırsanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.